Bekir Hazar, Gücümüzü görenler. Joseph Nye iki bin sekiz yılında bin yedi yüz uluslararası ilişkiler uzmanı arasında yapılan son yirmi yılın en etkili akademisyeni anketinde altıncı sırada yer aldı. A B D Savunma Bakan Yardımcılığı yaptı, Harvard Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler Profesörü olarak görev yapıyor. Devletleri yönetenler onun kitaplarını su gibi okuyor, öngörülerini dikkatle takip ediyor. Hindistan'ın yılda yüzde yedi buçukluk nüfus artışıyla yakında Çin'i de geçip dünyanın en büyük nüfusuna sahip olacağını belirtiyor. Çin'in süper güç olma yolunda hızla ilerlediğini ve A B D'ye kafa tuttuğunu söylüyor. A B D'nin on sekiz trilyon dolarlık ekonomik ağırlıkla şu an dünyada birinci olduğunu, Çin'in on trilyon dolarla onu takip ettiğini vurguluyor. A B D'yi yönetenlere hızla büyüyen Çin'le baş etmek istiyorsan müttefiklerinle uyumlu bir siyaset uygulamak zorundasın çağrısı yapıyor. Nye'nin bu çağrıları son dönemde A B D'de büyük ilgi gördü. Hatta bazı dinamikleri harekete geçirdi. Pentagon'daki en üst düzey askerler ve uzmanlar da bu görüşe katıldı. Sürekli Amerikan yönetimine Orta Doğu'da, Akdeniz'de, Karadeniz'de A B D çıkarlarını korumak istiyorsan Türkiye ile birlikte çalışmak zorundasın çağrıları generallerin ve dış politikada uzman isimlerin ağızlarından taşıyor. Profesör Joseph Nye, A B D'nin Suriye'de Türkiye yerine terörist P K K'nın kolu Y P G ile çalışmasını hatalı buluyor. Orta Doğu söz konusu olduğunda elbette önce devletlerle çalışmalısınız diyerek Türkiye'yi işaret ediyor. Bu çağrılar kullanışlı eleman olarak ölümüne gönderilen P K K ve yavrusu örgütlerin uykularını kaçırıyor. Bir gün çöp gibi kenara atılacakları kabusunu yaşatıyor. bin dokuz yüz doksan sonrasında Amerikalı siyaset bilimci Joseph Nye ilginç bir kavram ortaya atmış ve bu dünyada geniş yankı uyandırmıştı. Uluslararası alanda güçlü sayılabilmek için askeri ve ekonomik gücü içeren sert gücün yanında kültür, değerler ve politikalarında gerekli olduğunu açıklamıştı. Yumuşak güç kavramını ilk kez ortaya atan kişi olmuştu. iki bin on sekiz yılında Türkiye yakında çok önemli bir oyuncu olacak ve bu oyunculuğu da görülecektir. Ancak Türkiye'nin zorlu bir komşuluk politikası var. Bu durum tabii ki Türkiye'nin hatası değildir, tamamen komşulara bağlıdır. Türkiye'nin İslamiyet, serbest düşünce ve demokrasiyi bir araya getirmesi hayranlık vericidir. Bu durum yumuşak güç noktasında da son derece önemlidir diyordu. Yumuşak güç noktasında büyük fırsatlarımızın olduğunu, önemli tarihi bir geçmişimizin ve İslam'la özdeşleşen gücümüzün bulunduğunu söylüyordu. Yıllarca içerideki Batı hayranları tarafından kısır kavgalarla içeriye kapatılan Türkiye, dışarıdan bariz şekilde görülen bu yumuşak gücünü kullanamıyordu. Son yıllarda muazzam bir hareketlilik başladı.
İşbirlikçilerle uyutulan dev uyandı. Şimdi Ukrayna ve Rusya arasında savaş tamtamları yaşanıp dünya diken üzerinde gerilim yaşarken Türkiye'nin arabuluculuğu bu savaşı önleyebilir ve Ankara dünyada büyük bir güç daha kazanabilir analizleri Batı medyası sayfalarından boşuna taşmıyor. B B C dün bir analiz yayınladı. Türk insansız hava araçlarının dünya arenasına büyük damga vurduğunu açıkladı. Ukrayna-Rusya geriliminde de önemli bir unsur olduğunu yazdı. on beş ülkenin bizden SİHA temini için başvuru yaptığını duyurdu. Polonya'nın bile yirmi dört SİHA istediğini, Afrika ülkelerinin de büyük rağbet gösterdiğini öne sürdü. Fas, Cezayir, Ruanda, Nijerya ve Etiyopya'nın SİHA'lara ilgi gösterdiğini açıkladı. A B D'li yetkililerin Etiyopya'ya sattığımız SİHA'larla ilgili endişelerini dile getirdiğini hatırlattı. Tabii bu SİHA'ların Etiyopya'da Amerikan menşeli darbe girişimini nasıl engellediğinden bahsetmedi. Görüşlerini aldığı bir yorumcunun SİHA'lar konusunda operasyonel ve üretim kapasitesi açısından Türkiye bölgesinde eşsiz bir konumda şeklindeki sözlerine yer verdi. Finalde ise İHA satışı sürekli askeri endüstriyel ilişkiler kurulmasını sağlayacak, bu da Türkiye'nin askeri, diplomatik ve ekonomik nüfuzunu genişletmesi için faydalı olacak analizi vardı. Evet, askeri gücümüzle yumuşak gücümüz birleşiyor ve dünya üzerinde oyun kurucu bambaşka bir ülke geliyor. O yüzden Ankara'yı Batı severlerle ele geçirme hayaliyle yanıp tutuşuyorlar, elçilerle kapı kapı dolaşıyorlar, provokasyonlar ve planlar yapıyorlar. Bizdeki gücün bizden daha fazla farkındalar. Onu istiyorlar kullanmak için. Bekir Hazar.
Selçuk Türkyılmaz. Mali halkı Fransa'yı kovuyor. Fransa'nın uzun zamandır Sahel bölgesinde yeniden hakimiyet kurma mücadelesi içinde olduğu biliniyordu. Fakat yeni bir koloni imparatorluğu kurup kuramayacakları konusunda açık bir kanaat yoktu. bin dokuz yüz altmışlarda başlayan bağımsızlaşma sürecinde batılı emperyalist devletlerin hakimiyetini bütün alanlarda kırmak mümkün olamadığı için Afrika devletlerinin başarısına dair de soru işaretleri vardı. doksanlı yılların başından itibaren Fransa'nın Cezayir'de darbe girişimi ve yıllar sonra Libya'ya askeri müdahaleler yeni bir duruma işaret etmişti. Fransa yerli halkları toplumları kışkırtarak siyasi karışıklık çıkarmak istediğini göstermişti. Cezayir Bağımsızlık Savaşı büyük bir başarıydı. bin dokuz yüz doksanların hemen başında Cezayirlilerin kendi başlarının çaresine bakabileceklerini göstermesi bu başarının pekişmesi anlamına gelecekti. Fransa'nın askeri müdahalesini bu başarıyı önleme arayışı olarak görebiliriz. Bu olayla birlikte İslam ülkelerinin terör kıskacına alınma dönemi başladı. İç karışıklık yıllarca sürdü fakat Cezayir çözülmedi.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra hızlanan bağımsızlaşma süreci çok önemliydi. İlk anda bariz bir başarı beklenmemeliydi. Fakat bunun tam aksi oldu. Eski kolonilerin bağımsızlaşamadığı söylemi, kolonyalizmin devam ettiği yorumlarına yol açmıştı. Türkiye'nin son yıllarda sonuçları görünür hale gelen Afrika açılımına karşı ortaya çıkan "ne işimiz var oralarda" tepkisini de bu kabulle izah edebiliriz. Halbuki Afrika ülkelerindeki bugünkü gelişmeler eski koloni ülkelerinin birçoğunda önemsenmesi gereken bir dinamizm yaşandığını gösterir. Mali halkının Fransa karşıtı tutumu buna bir örnektir. Fransa, Cezayir'de olduğu gibi Sahel bölgesinde terörle ülkeleri dize getirmeye kalktı. Farklı terör gruplarını desteklemek veya kışkırtmak suretiyle ülkeleri istikrarsızlığa sürüklediler. Darbe girişimleri de bunlardandır. A B D ve Avrupa ülkeleri de benzer bir anlayışa sahipti. Fakat nedense bu durum hiçbir zaman entelektüellerin gündemini işgal etmedi. Doğu'nun Batı karşısındaki konumunu birçok açıdan sorgulamak adettendi. Fakat Batı'nın üstünlüğü hakkında sorgulayıcı bir tavır yoktu. Oysa Batı ülkeleri Afrika'da, Asya'da, Latin Amerika'da her yöntemi uygulayabiliyordu. Batılı emperyalist ülkelerin faaliyetlerinin sorgulanmamasını suçu içeride aramak gerekçesiyle izah ettiler. Batılı emperyalist devletler gayrimeşru yöntemleri kullanmakta tereddüt etmemesine rağmen eski gücüne yeniden ulaşabilecekler mi? Bu soruyu farklı şekillerde sorabiliriz. Mali halkı Fransa karşısında başarılı olacak mı? Fransa'nın eski kolonilerinden bazılarının Mali'ye yaptırım uygulamak istemesini hangi gerekçelerle açıklamak gerekir? Onlar da galiplerin yanında yer almak mı istiyor? Bu sorulara sağlıklı cevap verebilmek için muhakkak yerel dinamikler iyi analiz edilmeli ve bunların bugün bütün dünyayı etkileyen değişim süreciyle ilişkisi ortaya çıkarılmalıdır. Türkiye gibi ülkelerin başarısıyla Mali halkının Fransızları kovma isteği arasındaki etkileşimi de hesaba katmamız gerekir. Türkiye'nin daha adil bir dünya mümkün iddiasının yankıları hakkında bilgimiz olmalıdır. Saplantılı bir şekilde Türkiye'yi merkeze koyduğumuz zannedilmesin. Dünyanın her tarafından Türkiye'ye mesajlar geliyor. Mali halkı biz Türkleri Mali'ye çağırıyor. Türkiye'nin kaderiyle kendi kaderleri arasında çok güçlü bağlar olduğunu söylüyorlar. Bu Doğu Afrika için geçerli bir durumdur. Asya'nın derinliklerinde veya Türkistan'da benzer bir durum var. Özellikle Türk ve İslam coğrafyasının sokaklarında Türkiye'ye duyulan sevgi gözle görülecek düzeydir. Sayın Erdoğan'ın test sonuçlarının pozitif çıkmasından sonra neredeyse bütün dünyadan geçmiş olsun dilekleri yağmur gibi yağdı. Bir faninin bu dünyada bundan daha fazla isteyeceği bir şey olamaz. Kendi ülkesiyle birlikte dünyanın her tarafında seviliyor olmayı muhakkak önemsemek gerekir. Bunda elbette Sayın Erdoğan'ın kişisel başarısını görmeliyiz. Fakat bu sevgi esasen Türkiye'yedir.
Mali halkı Fransa'yı ve Fransızları ülkelerinden kovuyor. Fransa sadece Mali'den kovulmayacak, bütün Afrika'da kaybedecektir. Bu diğerleri için de geçerli. beş yüz yıla yakın devam eden bir dönemin geride kaldığını söyleyebiliriz. Bu sadece bir inanç değildir. Kaldı ki bu yönde bir inancın ortaya çıkması da tesadüflerle izah edilmez. Bu kadar geniş bir coğrafyanın insanları bizim inancımıza göre yanlışta ittifak etmez. Bu vesileyle ben de zat âlilerine geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Selçuk Türkyılmaz.